Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Free Fire oynuyoruz. Yani daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı açmayı unutmayın ve başlamıyoruz. Bekleyin. Arkadaşlarıma bakıyorum ve hiçbiri yok daha. Mahmut Oban'da 5 tane bu sana yapbozdan attım. Yani siz de isterseniz gelip alabilirsiniz. Ama çabuk olup gelmeniz gerekiyor derken Aknep'i açtık arkadaşlar koneksiyondan. Aknep bence efsane duruyor. Sizce? Bence efsane duruyor. Bakın arkadaşlar bunda şu ikmal kutusu, bir de şunu açıyorum. Bakayım ama aynen öyle. Aynen öyle kardeşim. Arkadaşlar bu benim en çok ama en çok oynadığım kız. Neden kızla oynuyorum diyorsun? Sorarsanız ben de bilmiyorum. En çok oynadığım erkek de var ama benim en çok oynadığım kız bu. Ağaç çıktı. Onu anlamadım ama ağacı anladım en azından. Arkadaşım bu ağaçlardan böyle elmas çıkabiliyor. Altın çıkıyor bir de. Yani çok şanslıysanız elmas çıkartabilirsiniz. Bir de arkadaşlar en fazla 5 elmas çıkıyor. En fazla 5 elmas çıkıyor. Arkadaşlar ben profesyonel bir oyuncu olduğuma göre birinci olup çıkmaya devam edebiliriz. Şimdi bakın ilk haritasına bastık. Aa, yakınımızda. Ben direkt atlayacağım buraya. Çünkü bakın arkadaş ikmal kutusu yakınımda. Ne yapayım daha, ne yapayım? İkmal kutusu yanımdaydı. Hemen ben de onun için atladım buraya. Arkadaşlar burada ip var. İpine karşıya gidip karşıdaki yeni de lootlayıp ondan da bir araba bulup gitmeyi planlıyorum. Bence çok iyi bir plan. Bakın arkadaş ip onda. Ondan diğer tarafa kadar gidiyor. Bakın arkadaşlar bu efsane bir şey. Bakın neden çıktı, neden. Efsane şeyden çıktı.
Bakayım aynı mermiden mi? Ah be. Bu kötü oldu derken. Uf, McLennan. Arkadaşlar bana McLennan çıktı. Göstereceğim şimdi. McLennan değil de benim şeyim McLennan. Önüme çıkmasaydın. Arkamdan vursaydı anında ama önüme çıktı anam. Arkamdan vursaydı o beni var ya. Ağzıma ağzıma vururdu ve anında o beni. Ne yapacağım diye ben onu görmedim. İki tane Splanova var ve benim de şeyi dönüştürebilmem var. O da McLennan yapıyor arkadaşlar. Cidden McLennan oluyor. Bildiğiniz Splana'nın McLennan. Görüntüsü deneyeceğim şimdi. Arkadaşlar bu arabayı kim istemez ki yani. Bak bu araba. Cinnop gibi araba ve arkadaşlar bu araba için sizden bu videoya en az 2 like istiyorum. Çok istemedim. 2 like. Arkadaşlar bir önceki Minecraft'ta da dediğim gibi benim 4 Eylül doğum günüm. O yüzden şu anda kaç Eylül kalmış? Bakayım ayın kaçı? Ayın yani 1 Eylül, tamam mı arkadaşlar? O yüzden yorumlarının patlamasını bekleyeceğim. Yorumların patlasın bakalım. 4 Eylül 3 gün sonra benim doğum günüm ve yorumların patlamasını bekliyorum. Ve sizden de küçük bir hediye istiyorum. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yani bir tek o. Pek bir şey istemedim yani. Küçük bir doğum günü hediyesi. Thomas X. Güzel. Ama bakın arkadaşlar bana da size bir şey söyleyeceğim. Bilmiyorum bu sizin çok umurunuzda olmayacak bir şey ama benim bu oyundaki en sevdiğim silah ne arkadaşlar biliyor musunuz? Söylüyorum. Plazma Y. Arkadaşlar o silahı o kadar çok seviyorum ki neden arkadaş, neden diye sorarsanız arkadaşlar silah 37 mi 33 mi bulunuyor. Mermisi yok. Bakın arkadaşlar bunu böyle sıkıyorsunuz. Sadece böyle ısınıyor. Sonra böyle beklediğinizde hızlı hızlı iniyor.
3'en 3'en 2'şen 2'şen iniyor. O yüzden arkadaşlar o bir adamın var ya 5. seviye zırhı olsa bile alırsınız yani. Aha sana yandı. İnşallah. Plazma yedin abi. Hadi. Ah be yok. Thomas X çıktı be. Plazma Y çıksana onu. Arkadaşlar dışarı baktım. Arkadaşım dışarıda. Camı da kapadım çok ses gelmesin diye o yüzden. Maya geliyor. Bakın makinenin var ne yaptım ben? Tamamdır. Açacağım hiç açmıyorum. Hiç. Neyse. Makinene bak be. Nasıl ama çekiyor. Pati çekiyor. Pati. Çarptık. Kaza yaptık. Bir şey olmaz. Lütfen. Bak. Lütfen ama lütfen. Şu evin içinden plazma Y çıksın. Y istiyorum. Sadece plazma Y. Bunda yok. Bunda da yok. Bakın arkadaşlar önce plazma Y'nin çıkması için bu silahın üstünde böyle sana bir şey yanması lazım. Ve o sana bir şey yanınca da yani böyle sana bir tane ışık olacak. Ama o sana ışık olunca illa o plazma Y diye bir şey yok. Ondan plazma Y de olabilir, olmayabilir. <clears throat> Onun ışıkından şey silahın iyi olduğunu gösteriyor yani. İyi değil de bir silah var mesela. O silahın bir üst versiyonu gibi düşün. Öyle düşünün arkadaşlar. Öyle. Bakın arkadaşlar mesela bunun bu M14Y galiba. Yanlış hatırlamıyorsam bakayım. Evet arkadaşlar. M14 var arkadaşlar. Bir de M14Y var. Bu da Y'si arkadaşlar. <clears throat> Ya araba geliyor. Araba geliyor diyorum. Zihin geliyor. Kaçmalıyım. Makinenin götün beni olan andan. Makinenin. Efsane ya. Hadi şunu açayım. Biliyorum bundan plazmaya çıkmıyor ama silah çıkıyor. Güzel ama çok güzel silahdan çıkıyor. Zırh, çok güzel zırhdan çıkıyor. O yüzden açtım.
Şu boyuna çıkmasına bak be. Jeep böyle çıkmıyor mübarek boyuna. McLaren çıkıyor ya. Ciddiyim bu arada Jeep hiç boyun çıkamıyor. Jeep böyle ya oyunda tabi gerçekte öf öf McLaren var ya hiçbir yere çıkamaz ama Jeep'in yere çıkan gerçekte ama oyunda Jeep hiçbir yere çıkamıyor. Arkadaşlar Jeep olsa gösterirdim. Ne çıkıyor da o kadar yükseklere çıkamıyor. Az önce McLaren'ın ne çıktık. Ondan çıktık. Düz duvanda gitti McLaren yani. Düşünün. O kadar. Arkadaşlar bunda McLaren'ın <clears throat> böyle şey hızlı olduğu için çıkıyor. Şunlara bakın, hiç genip hızlanmadan çıktım, direkt çıktı. Jeep olsa yanısında takılır. Evet, çünkü arkadaş şuna bak, 164 basıyor. 200 basıyor mübarek. Arkadaşlar bana Dunop var, onda Dunop'a gidiyorum. Arkadaşlar bana da bu oyunun en iyi yönü ne biliyor musunuz? Böyle savaşın yani böyle çatışmanın çok kolay oluyor. O kadar zor değil. Orada eğiliyorsun, vuruyorsun, sağ sol falan yok. Direkt böyle çatışıyorsunuz. Ama bana çok iyi mesela. Şuna bak, bir spor ana baban. Binip çıkıyorsun, McLaren oluyor mübarek. Ama bana da bu makinenin hep bütün spor arabalarında değil. O böyle kaplama ve o makinenin şeyi arkadaşlar. O makinenin o kadar güçlü değil. Bakın arkadaşlar mesela makinenin sıksan çabuk patlayabilir ama normal gri spor araba var ya, bunu bak bu var ya, yani buna sıkarsan hemen patlamaz böyle. Ama makinenin de hızlı, çok hızlı. Makinenin de hızı iyi. Bakacağım şimdi bunu ya. Adam gelecek mi? Yok. Ha, Zeppelin var arkadaşlar. Zeppelin'i de göstereyim. Aa, bir nokta attı. Arkadaşlar bakın, map'te Zeppelin'in yeni gözüküyor. Bakın göstereyim. Bakın arkadaşlar, Zeppelin bir yere gidiyor. Tamam mı arkadaşlar? Görmüşsünüzdür. Bakın şundan, şundan şuraya gidecek. İşte gidince de o gittiği yere bir şey, bir tane böyle kutu atıyor. O kutunun içinden de silah alabilirsiniz. Silah çıkıyor onun içinde. Uf, bini bunu ya.
İHA şeyi attı yani. Bakın arkadaşlar, bundan makinenin geçecek ama Jeep hayatta geçemez. Neyse, Jeep'i şimdi şey yapmayalım, bu kadar kötülemeyelim. Arkadaşlar Jeep'i daha iyi yapabilirlerdi yani Jeep'i. Şu an makinenin çıktı. Yani Jeep aynı yolda çıkarsa çıkamaz yani. Şu kadar kocaman düz duvarı tırmandı yani. Neyse. Hızlıca şu dolaba gidelim. Maksimum 164 basıyor galiba makinenin. Diğer araba ise 120 bine basıyor. Maksimum. Bunda 120 fark var. Az mı? Değil. Adam var. Ve dolap var. Adam da var çünkü. Ah bak, bir gerçek dolap atmış arkadaşlar beni. Yani gerçek değil ama kendisine dolap atmış. Bakın arkadaşlar şimdi bakın bu 10 24 diye vuruyor. Bu kötü. Ama plazmaya 32 40 vuruyor. Ama bakın bunun da 40 bin canı gitmiş yani. Bunda 4 tanecik daha mermisinden gelseydi ölecekti. Ama zaten ben plazmayı sevmiyorum. Ben plazmayı Y'yi seviyorum. Plazmaya efsanesini çünkü. Arkadaşlar bakın bu anda böyle bir etkinlik var. Efsane bir etkinlik. Arkadaşlar bana da oyunun linki aşağıda indirebilirsiniz yani. Benimle oynamak istiyorsanız da adım Arda Bozdağ 12. Hadi bakın. Çevindim. Hadi bakayım. Çevindim. Kötü çıktı. Hepsi çok kötü çıktı. Bakın arkadaşlar. Ben de bu büyük ödül var ya arkadaşlar, sağ tarafta gitar. Bana o bende şu an var arkadaşlar. Ciddiyim var. İnanmıyor musunuz? Göstereceğim şimdi size. İnanmıyorsanız göstereyim. Bakın arkadaşlar. Taktım. Var yani. O çıktı. Kanıcı kötü. Hadi kanıcı. Ah be arkadaşlar, benim babam çağırıyor. 2 dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar ama gaziye gidecekmişiz ama ben bir yerini dağıtacağım. Şunu boş ver. Bunu boş ver. Bu da iyi. Geri ne işe yarıyor hala çözemedim. Ben arkadaşlar o pusula ne işe yarıyor hala çözemedim ya. Pusula bak. Arkadaşlar bakın ondan ağaç basıyorsunuz. Alıyorum ve bakın arkadaşlar ikinci alırsanız elmas veriyor size.
Bakın 3. andım vermedi. 5. mi 4. mü ne andım vermedi. Ya da 1. de almış. Abi elmas 2. andım. Yes! Arkadaşlar bunun sınısı var mı böyle? 20 lira. 20 lira. Ve arkadaşlar 3 elmas mı ne? Aynen arkadaşlar toplam 3 elmas aldım galiba. Yanlış saymadıysam 2 tane gidenden vardı. Bir tane de yeniden vardı işte. 3 elmas ve 10 taramada böyle 90 lira mı ne topladım. Yani 96 lira topladım. İlk haritasını açtım. Bizden de onu tam üstümüze geliyor. Onu alacağım ve PK'da onu çıkacağım. Güzel taktik. Tamam. Arkadaşlar bunda ne diyor? Bak bunda atlayacağım. Tamam mı arkadaşlar? Bundan atladım. Hemen şu antımız olacakmış. Hemen. Ne arkadaşlar görünüyor, görünüyor mu? Sana bir şey. Evin yanında. Ağaç tavan yanında. O yanında evde varmış. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ikmal kutusunu açtım. İçinden ne çıktı diye sorarsanız. VSS X çıktı. M16 çıktı işte. Telman dürbün çıktı falan filan. Mermiden çıktı. Bir de 3. seviye kask çıktı. Bu video anadım mı adım. Diye şey. Hapınazmaya. Dünyanın en sevdiğim silah çıktı şu an. Yenilmem var ya. Çok zor şu anda. Çünkü en sevdiğim silah benim. Arkadaşlar AVM olsa yanında. Tamam mı arkadaşlar? Ben bırakırım. AVM'yi bırakırım ya. Bana ne AVM'den ya? Ben onun Plazmayı birinci oldum. Arkadaşlar diğer arabamız efsane araba. Ama bunu bir şey dönüşmüyor. Zaten kendiliğinden güzel şu arabaya bak be. Efsane değil mi? Efsane. Arkadaşlar bana da ses geldiyse çok özür dilerim. Arkadaşlar bana da bakın. Zeppelin bundaydı. Bakın kutu attı arkadaşlar Zeppelin ve bu kutu açılacak şimdi. Bak bu kutu açılınca içinden bir şeyler çıkıyor. Ve bir ton da muhafız duvan çıkıyor. Kan 98 çıkıyor. Pompanı çıktı. Bir de MP5 çıkmış. İyi silahlan yani. Ama bana gerek yok tabii ki de bana. Yani ben efsaneyim. Bana VSS X'in denici mermileri varmış. Yeni öğreniyorum bana da.
Denici mühendisi yani böyle bir vuruyorsun. Zırhını falan deniyor galiba, öyle anladım. Ama arkadaşlar bu arabanın en sevmediğim yönü de ne söyleyeyim mi? Dönmüyor. Rahat dönmüyor. Çok kötü dönüyor yani. Dönmek istiyorsanız önceden döndüreceksiniz. Öyle olacak. Bir de azıcık böyle arkası kötü duruyor. Böyle kötü duruyor. Arkası kötü. Kim sıkıyor arabaya? Bir arabayı sıktı. Aa, bana da sıktı. Yuh! Ne varsa artık adamda silah olanı. Ben de fullendim canımı. Arkadaşlar ablam geldi şimdi de. Anam ben ananı. Ona da bu da geldi. Bunda azıcık. Ablamla konuşurken öldüm. Bir sonraki de birinci olacağım. Ne olursa olsun birinci olacağım arkadaşlar. Bu video birinci olamadım. Ama olsun. Ya ne yaptık bu bölüm? Silah açtık. İki tane. Açmadık aslında. Şey yaptık. İki tane. Sonra ne yaptık işte? Şey yapmadık. Aslında pek bir şey yapmadık. Oyun oynadık. Eğlendik. Güldük. Ne kanalıma abone olup like bildirim açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bana da efsane bir şans otomatı var arkadaşlar bunda. Bunu basacağım. 9'luk varsa basacağım. Bak. Ciddiyim var. Hadi bakayım. Arkadaşlar en kötü çıkabilecek şey bu pet. En kötü çıkabilecek bu pet. Bir de bu. Bu ikisi kötü. Bu ikisi iyi. Bu da efsane zaten. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Bu da kötü azıcık. Bu da bayağı kötü. Sizce arkadaşlar bundan mı yapayım? Yoksa mağazaya gelip şundan azıcık araştırıp bir şeyler mi alayım? Mesela bakın eşyalar var bunda. Onluk yani bakın. Köpek balığı şeyleri falan varmış. Yoğunlaşılan ama alınmıyor. Ondan çok pahalı yani. Alınıyor da çok pahalı yani. Bundan da bayağı pahalı. Arkadaşlar ben de bunu almak istiyorum ama giyinmiyor. Aha giyiniyor. Bu ne? Arkadaşlar sosyal bağlantı falan filan diyor. Ginerse hemen bana bir tane gardiyan duvar, bir tane kostüm verecek. Bakacağım şimdi ona. Neyse arkadaşlar bunu da bir sonraki videoda göstereyim size. Yapabilirsem yapacağım. Kanalıma abone olup like bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.